Arkadaşlar bugün offroad oyunu çekiyoruz. Şimdi geri kalan devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi çalıştırıyoruz arkadaşlar arabayı. Araba çalıştı arkadaşlar. Ama araba gitmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi araba gider. Arkadaşlar araba gitmiyor. Şimdi araba çalıştı arkadaşlar. Gidiyoruz.
Yasin biraz sonraya bırak.
Arkadaşlar yanında arkadaşlarım var.
Bu da adamın kaynağı.
Hepinize adını sayıyorum onların. Toprak, Rıfat, Burak, Yasin, Hasan, Eren. Bir de o kadar var. Piknik yapıyorduk ama ben de video çekeyim dedim. Abone like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Gel Rıfat.
Arabayı sıkıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar araba sıkıyor, sıktı arkadaşlar. Arabayı arkadaşlar araba kötü ya. Arkadaşlar araba her tarafta kayıyor arkadaşlar. onuncu dakikada bitireceğim arkadaşlar. Onlar şimdi C E O arkadaşlar, çekirdekler kola. Gazoz kankalar. Arkadaşlar. Arabayı burada kaldı arkadaşlar.
Zeynep bizim Zeynep değil.
Bizim arkadaşlar orada gülüyorlar. Gülüşüyorlar. Ama gidemiyorum arkadaşlar. Araba takıldı arkadaşlar.
Bilgisayardaki hesabı.
Arkadaşlar şimdi dümdüz gidiyorum. Arkadaşlar dümdüz gidiyorum. Arkadaşlar araba bir sıkıntılı ya.
Çökürden açalım.
Arkadaşlar şimdi onlar çekirdekle gazoz içiyorlar. Ben de burada YouTube çekiyorum. Hepsi bana bakıyor pezevenk gibi. Şimdi arkadaşlar özür dilerim işinde küfür ettiğim için videonun. Bir de arkadaşlar sesi için özür dilerim. Şimdi arkadaşlar YouTube'dayız. Ben ileride YouTuber olmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Onlar bana küfür sayıyor arkadaşlar. Arkadaşlar araba kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bir de hastayım. Özür dilerim. Geçmiş olsunuzu beklerim arkadaşlar yorumlarınıza. Ya bu akşam dokuz buçuk gibi Roblox çekeceğim arkadaşlar. Yani oyun bir tane daha.
Arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum ağaçlardan. Dağdayım arkadaşlar. Ağaca saptım. Arkadaşlar haritaya bakalım. Nerede ne var diye. Şuradayız arkadaşlar. Biz şöyle geçsek oraya varız. Tamam arkadaşlar. Araba arka arka gidiyor arkadaşlar. Eren geldi arkadaşlar.
Arabayı ne yaptın amına koyayım?
Arkadaşlar size gidin la. Gidin valla. Ha, gidin küfür ettirmem sizi. YouTube'da. Arkadaşlar araba burada kaldı. Tekrar düzelttiriyor. He. Gidiyorum arkadaşlar. Böyle ağaca çarptım. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar Yasin geldi. En sevdiğim arkadaşım. Ses vermek ister mi Yasin?
Selamünaleyküm.
Arkadaşım ses verdi arkadaşlar. Yorumlarda aleykümselam yazın. Dün kuzenimle FIFA çekmiştik arkadaşlar. O kuzenim gitti bu akşam. Ya dün akşam. Bu akşam dokuz buçuk gibi oyun hile video çekeceğim. Onda da çok like, abone falan istiyorum. Videonun bitmesine az kaldı. altı dakika falan kaldı. beş dakika falan. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar Samur'dan gidiyoruz. Samur. Arkadaşlar olamıyor. Sıktı araba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar siz de arkadaşlar da gazoz istedim. Arkadaşlar bir yere geldik. Biz, bizim geldiğimiz yere ge- geri geldik arkadaşlar. Benzin dolduralım arkadaşlar. Rıfat şuraya koy.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar Rıfat arkadaşım istediğini yapın.
Arkadaşlar arabanın benzin alamıyorum. Şimdi arkadaşlar saat altı. Yo arkadaş altı dakika biraz dinleneceğim arkadaşlar. Arabayı kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar geri döndüm. Arabayı çalıştıralım. Gidelim. Çalıştı arkadaşlar. Bu keşke başka bir yolda gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi
Herkese, herkese şiirden başlıyor. Herkese en başlamış.
şimdi arkadaşlar onlar küfür ediyorlar. Ama ben başka bir yolda gittiğim için ağaçlara doğru gidiyorum arkadaşlar. üç dakika kaldı arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Onlar kimi sevdiğini söylüyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar ses çıkarttığı için özür dilerim. Şimdi arkadaşlar videonun bitmesine iki dakika kaldı. Yani yine sekiz dakika falan. Şimdi araba otomatik gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar arka arka gitti. Araba inşallah çıkar arkadaşlar. Hadi aslanım çıktı arkadaşlar. Şimdi buraya geldim. Doğal bir yere. Orada ileride buradan. Arabanın arkasında şey sıkıyor arkadaşlar. Egzoz sesi. Sesi açalım arkadaşlar biraz. Açtık arkadaşlar. Arkadaşlar bu arkaya gidiyor. Ben öne atmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. İnşallah güzel bir gün olur. Nereye gittiğimizi de ben de bilmiyorum. Oyunun dışına çıkacakmış arkadaşlar. Bir dakika kaldı oyun şeyin bitmesine. Şurada bir yerde durdururum arkadaşlar. Yola çıkalım.
Şimdi arkadaşlar hadi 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 hadi. Tabii videoyu bitirelim. Arkadaşlar şöyle bir arkaya geleyim. Arkadaşlar araba çok güzel, böyle park ettim. Ya da şöyle arkaya geleyim. Şöyle. Videonun bitmesine çok az kaldı. Şimdi diyelim arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bu, bu akşam dokuz buçuk gibi yine sizi çekeceğim. Yine görüşürüz. Yine buluşuruz dokuz buçuk gibi. Videolarımı izleyin. Abone like atmayı unutmayın ve bay bay. Bir de görüşürüz arkadaşlar ve iyi günler. Bay bay.